Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere GitHub'da ortak çalışma nasıl yapılır onu göstereceğim. Daha önceden yüklemiş olduğum proje üzerinden gerçekleştireceğiz bunu. IntelliJ ekranını açıyorum. Terminal kısmına geliyorum. Öncelikle bizim bir tane branch oluşturmamız gerekiyor. Git branch Hanzel diyorum. Siz istediğiniz ismi verebilirsiniz. Şimdi oluşturduğum branch'i görmek istiyorum. Bunun için git branch diyorum. Git branch e, mevcut Git deposundaki tüm branch'leri gösteriyor. Şu an gördüğünüz gibi bir Hanzel ve main var. Ama şu an yıldız Han, e, main'in üzerinde. Benim kod yazabilmem için kendi branch'ime geçmem gerekiyor. Bunun için git checkout Hanzel diyorum. Bu komut ise mevcut Git deposunda e, Hanzel branch'ine geçmemizi sağlıyor. Tıklıyoruz. Şu an tekrar listeliyorum. Geçtim diye bakmak istiyorum. Göründüğü gibi main'den Hanzel'e geçti. Sağ alttan main'e tıklıyorum. O da Hanzel olduğunu gösterdi. Şimdi bir kod yazıyorum. C T R L D diyorum. sıfır altı dedim. Kod yazma işlemi bitti farz edelim. Git add nokta diyorum. Git commit tire m deneme sıfır altı diyorum. Buraya açıklama kısmı. Siz istediğinizi yazabilirsiniz. Sonra git push diyorum. İlk defa branch oluşturup GitHub'a yollayacağımız zaman terminala böyle bir kod geliyor. Bunu yap, kopyalayıp terminala yapıştırdıktan sonra GitHub'a gönderme işlemi tamam. GitHub'dan onaylamamız gerekiyor. Butona tıklıyoruz. Bir sıkıntı olmadığını gösteriyor bizlere. Create pull request diyoruz. Conflict var mı yok mu diye bakıyor. Sıkıntı yok. Branch'imiz oluşturuldu. Gördüğünüz gibi Hanzel branch'i burada. Şimdi bir arkadaşımızı bu projeye ortak edeceğiz. Bunun için ayarlar kısmına gidiyoruz. Buradan Collaborators kısmı, yani işbirlikçiler kısmına tıklıyoruz. Birini eklememiz gerekiyor buradan. Kullanıcı adı ve e-postasını yazıyoruz. Daveti gönderdik. Şimdi arkadaşımız mailine gelen bu daveti kabul edip şöyle bir mail gelecek. Bu maili kabul edip projeye erişimini sağlayacak. Evet. Şimdi projeyi kendi lokaline indirmesi lazım. Kod kısmından proje linkini kopyalıyor. IntelliJ ekranından sağ üst taraftan get from'dan linki yapıştırıp klonlayacak. Şu an klonluyor.
Sağ alt tarafta gördüğünüz gibi indeksliyor, tarıyor. Tamam. İşlem bitti. Deneme sıfır beşin içine girelim. Şimdi kod yazmaya başlamadan önce terminale gelip bir tane biz de bir branch oluşturmamız gerekiyor. İlk önce get, e, git branch deyip bir isim vereceğiz. Evet. Ardından git checkout Şermin diyeceğiz. Kod yazabilmemiz için. Main branch'inden Şermin branch'ine geçeceğiz. Şimdi switch to branch dedi. Yani geç, ge, geçiş sağlandı. Şimdi e, yukarı deneme sıfır yedi yapalım. Yani kod yazdığımızı farz edelim. C T R L D diyebilirsin. Şimdi sıfır altı sıfır yedi diyelim. Kod yazma işlemimiz bitti. Tekrar terminalden git add, git commit, git push yapacağız. Evet. Deneme sıfır yedi. Buraya istediğiniz açıklamayı yazabilirsiniz. Git push. Bu da ilk branch oluşturduğumuzdan dolayı yine terminale gelen kodu alıp yapıştıracağız. Yükleme gerçekleşti. Linke tıklıyoruz. Şimdi onaylama işlemini yapalım. Hiçbir sıkıntı yok. Conflict oluşmamış. Tamam. Projeye tıklayalım. Main kısmından branch'imiz oluştu. Şimdi ben kendi lokalime geçip şuradan oluştuğunu görüyorum. Şermin de artık oluştu. Şimdi IntelliJ ekrandan kendi branch'imden main'e geçmem gerekiyor. Yazılan kodları alabilmem için. Git checkout main diyorum. Main'ime geçti. Git pull diyerek main'deki son eklenen kodları çekiyorum. Şu an görüldüğü gibi çekildi. Şerman'ın eklediği sıfır yedi de burada. Şimdi çektikten sonra tekrar kodla yazmaya başlayabilmem için kendi branch'ime geçmem gerekiyor. Git checkout Hanzel diyorum. Yalnız burada geçtikten sonra şu kısım gidecek. Ben main'deyken bunu çektim ama kendi branch'ime geçince kod main'de kaldı. Bunun için main'deki kodu kendi lokalimdeki kodla birleştirmem gerekiyor. Bu kodu da git merge main sağlıyor.
Enter diyorum. Şu an gördüğünüz gibi kod geldi. Bundan sonra artık istediğim e, kodu yazabilirim. Şöyle fazladan ekleyeyim. Gördüğünüz gibi ekleme devam ediyor. Şimdi bu kodları ekledik. Diyelim ki yazma işlemimiz bitti. En son tekrardan git add diyorum. Git commit m deneme diyorum. Git push diyorum. Gördüğünüz gibi ikinci göndermemde o e, terminal gelen git push set upstream kısmı gelmedi. Şimdi buradan normalde buton geliyordu. Tekrar sayfayı yenileyim. Buton gelmediği zaman yapmanız gerekeni söylüyorum. Pull request kısmına gidiyoruz. Buradan new pull request kısmına tıklıyoruz. Burada zaten şimdi diyor. Ben göndermişim Hanzel branch'inde. Tıklıyorum. Bir sıkıntı olmadığını söylüyor. Nereye ne eklendiğini gösteriyor. Create pull request diyorum. Create pull request diyorum. Conflict var mı diye bakıyor. Sıkıntı yok. Confirm merge diyorum. Tamam. Gönderme işlemini yaptı. Şimdi tekrardan Şermin Hanım'a geçiyoruz. Şimdi Şermin Hanım kendi branch'inden main'e geçecek. Git checkout main diyoruz. Sonra git pull deyip main'deki kodları çekeceğiz. Şimdi kodlar geldi. Kendimiz tekrardan kod yazmaya başlayacağız. Git checkout Şermin'e gidiyoruz. Gittikten sonra main'deki kodları kendi lokalimize çekmemiz için, yani birleştirmemiz için git merge main diyoruz. Bu kodlar da geldi. Artık yazmaya başlayabiliriz. Burada ekleme yapıldığı gibi silme de yapabiliriz. Mesela dördüncü ile yedinci satır arasındakileri silelim. Ekleme yapıldığı gibi silme işlemi de gerçekleşiyor. Evet, silelim. Şimdi kod yazma işlemimiz bitti diyelim. Git add, git commit, git push yapalım. Hatta bunu yapmadan önce şöyle bir şey yapalım. Soldan deneme iki, üç, dört, beşi yok bir, iki, üç, dördü silin soldan. Yani eklendiği gibi silinebilme olayını da gösterelim. Evet. iki, üç, dört onları da silelim. Yani bunun için ortak çalışırken dikkat etmeliyiz. Herkes kendi branch'inde çalışması lazım. Diğer ortak çalışanlara dokunmamamız gerekiyor. Delete diyelim bunu da. Şimdi işlemimiz bitti diyelim. Git add, git commit, git push yapalım.
Bu işlemleri yaparken ortak çalışmada lütfen dikkat edin. Bayağı bir sıkıntılar yaratabilir. Deneme yazın. Evet. Git push. Şu an silindiğini, hepsinin ne yapıldığı gösteriyor. Git push denildi. Linke tıklayalım. Şimdi göründüğü gibi o buton kısmı burada da gelmedi. Pull request kısmından halledelim. Evet. New pull request diyoruz. Aşağıdan, evet, Sherman'e tıklıyoruz. Create pull request diyoruz. Create pull request. Evet. Şimdi tekrardan ben şeye geliyorum. Hı. Sayfayı yeniliyorum. Şu an sıkıntı yok. Tekrar IntelliJ ekranıma geliyorum. Git checkout main diyorum. Git pull diyorum. Son işlemleri çektim. Göründüğü gibi sadece deneme sıfır beş var. Ama benim kendi branch'imde git checkout Hanzel diyorum. Kendi branch'imde bunlar hala var. Kodları birleştirmedim. Git checkout, pardon, git merge main diyorum. Kodları birleştirdim. Dokunduğum gibi kodlar gitti. Ortak çalışma bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.